Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve Adem Aleyhisselam'ın babası kim? Allah, insan neslinin yaratılışında dört farklı yaratılış şekli takdir etmiştir. Birincisi, annen ve baba olmaksızın topraktan Adem Aleyhisselam yaratılışıdır. İkincisi, Adem Aleyhisselam'dan bir parça olarak havanın yaratılışı. Üçüncüsü, baba olmaksızın sadece anneden doğarak İsa Aleyhisselam yaratılışı. Dördüncüsü ise, bir anne ve babadan doğarak İsa'nın neslinin yaratılışıdır. Allah Kur'an kimde? Şüphesiz ki Allah katında İsa'nın babası yaratışının misali Adem'in misali gibidir. Allah onu da babası olmadan bir topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi. O da hemen olu verdi. Adem Mersi 59. ayetiyle İsa Aleyhisselam'ın babası yaratışının Adem Aleyhisselam'ın babası yaratışına benzediğini örnek verirken aynı zamanda Adem Aleyhisselam'ın topraktan yaratıldığını da haber veriyor. Yani Allah ikisini de babası yaratmıştır. Birinin sadece annesi varken diğerinin annesi de yoktur. Yaratılışı topraktan olmuştur. Bu ilk yaratılıştır. Bir defa sadece Adem asama ait bir farklılık olarak meydana gelmiştir. Kur'an bize Hani Rabbin meleklere buyurmuş ki şüphesiz ben kuru bir çamurdan suretlenmiş bir balçıktan bir insan yaratıcı olan Rabbinizim. Artık onu insan olarak yaratıp düzelttiğimde ve ona yarattığım ruhumdan üfedimde hemen ona secde edici olarak yere kapanın. Bunun üzerine meleklerin hepsi hep birlikte secde ettiler. Hicr suresi 28, 29 ve 30. ile Adem Aleyhisselam'ın özel olduğunu seçildiğini haber veriyor. Bu seçilmişten dolayı bütün melekler ona secde etmekle emir olmuşlardır. Allah Adem Aleyhisselam'ı insan neslinin başlangıcı olarak seçmiştir. O bütün insanlığın babasıdır. Kur'an-ı Kerim'de ey insanlar sizi tek bir nefisten Adem'den yaratan Ondan da eşini havayı yaratarak yeryüzünde ikisinden birçok erkekler ve kadınlar yayan Rabbimizden sakının. Nisa Suresi birinci ayetinden insanlığın yaratılışının Adem Aleyhisselam ile başladığını öğreniyoruz. Adem Aleyhisselam bir babası olduğunu düşünmek ya da iddia etmek aslında Allah'ın yaratıcı olduğunu inkar etmek anlamına gelir. Hepimizin bildiği tavuk yumurtadan çıkar, yumurtamı tavuktan çıkar sorusu gibi. En başa yaratıcı olarak Allah'ı koymadıktan sonra yumurta, tavuk diye son kadar boş yere saymak gerekir. Oysa Allah yaratıcı olarak ilk yaratır ve soy ondan devam eder. Demek bütün problemi çözer. Bu bütün canlılar için aynıdır. Adem Ersan'ın babası var diyecek olsak o babanın da babası, onun da babası diye boş yere uzayıp giden bir zincir olacak. Adem Ersan'a baba istat etmek bir annesi olduğunu da söylemek anlamına gelir. Yani ortalık anneler, babalar, teyzeler, amcalarla dolar. Bu da yaratılışın bir başlangıcı olmadığı fikrini savunan materyalizm anlamına gelir. Adem Aleyhisselam ilk insan değildir demek, Allah yok, yaratıcı yok, başlangıç yok demektir. Oysa Adem Aleyhisselam'ın insanın atasıdır ve topraktan yaratılmıştır. Daha sonraki insanlar da sperm'in anne rahminde döllenmesiyle yaratılarak meydana gelmişlerdir. Aklımıza nasıl ilk insan topraktan gelebilir, toprağa benzemiyor diye gelecek olursa, o zaman şöyle düşünmemiz gerekir. Adem ve San'dan sonraki tüm insanlar spermden meydana gelmiştir. Ve baktığımızda spermle bir benzerlik göremeyiz. Tıpkı karpuza baktığımızda karpuz çekeliğiyle karpuz arasında bir benzerlik göremediğimiz gibi. Onun için Kur'an kimde? O Allah ki yarattığı her şeyi güzel yaptı ve insanı yaratmaya çamurdan başladı. Sece sözü 7. ayetinde inanarak Allah'ın insanın ilk yaratılışını topraktan başlattığını ve bunun en güzeli olduğuna iman eder. Adem Aslan'ın babası olmadığını kabul ederiz. Velhamdülillah.